iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunları'nın on dördüncü gününde milli güreşçi Süleyman Karadeniz yarı finale yükseldi. Makuhari Messe'de erkekler serbest stil doksan yedi kiloda Süleyman Karadeniz, Kazak Alisher Yergali ile çeyrek final mücadelesinde karşı karşıya geldi. Karşılıklı puanlarla başlayan maçta Süleyman Karadeniz beş ila iki öne geçti. Milli güreşçi, müsabakanın ilk yarısını beş ila üç önde tamamladı. İkinci devrenin başında rakibin bir puanına engel olamayan Süleyman Karadeniz üstünlüğünü korumasını bildi ve karşılaşmayı sekiz yedi kazanarak adını yarı finale yazdırdı. Yarı final karşılaşması T S I on iki kırk beşte yapılacak.